Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle akşam bir video başlattım. Ee, yarın benim misafirim var. Şöyle malzemeleri hepten topladım. Ne yapıyorum? Elmalı rulo kek. Bu tarifi ilk kez eski evimde yapmıştım arkadaşlar. Tarif vermemiştim size. Hani tutar tutmaz gibisinden bir denemiştim. Bayağı hoşuma gitti. Şimdi tekrar yapacağım. Ee, yarın bayağı kalabalık. Şöyle arkadaşlar, elmalı rulo kekimiz için gerekli malzemeler: üç adet yumurta, bir su bardağı toz şeker, bir çay bardağı süt, kabartma tozu, vanilya, bir buçuk su bardağı da un. Bu kadar, sıvı yağ yok. Aşırı basit arkadaşlar. Şurada da e, elmalarım var. Rendeledim. altı adet altı adet elma rendeledim arkadaşlar. Üzerine de üç dört yemek kaşığı toz şeker attım. Bir güzel pişirdim. En sonda bir e, çay kaşığı kadar tarçın ekledim. Buraya elmalarımı, yani iç harcımı hazırladım. O orada dursun. Bayağı soğudu. Şimdi kek e, hamurumuzu yapalım arkadaşlar. Şöyle yumurtalarımı kırayım. E, bunun öncesinde de bir poğaça hamuru yoğurdum. O içeride mayalanıyor. Battaniyeye falan sardım. Güzel, odamız da ısınmadı. Şimdi keki yapayım arkadaşlar. Ondan sonra da poğaçayı atacağım fırına. Fırın soğumadan iki işi de yapalım. Bilmiyorum, bir de ıslak kek mi yapsam yanına? E, kararsızım. Bakalım ne olacak ilerleyen zamanlarda. Tatlı niyetine de yenilebilir. Menümü sayayım arkadaşlar. Makarna salatası yapacağım. Ee, makarna salatası yapacağım. Lahana sarmıştım ya, ondan pişireceğiz. Zeytinyağlı böyle güzel. Ondan sonra elmalı rulo kek. Islak kek yapacağım. Bir de lahana sarması. beş çeşit arkadaşlar, yeter diye düşünüyorum. Allah bana güç kuvvet versin diyerekten besmele çekerekten başlıyorum. Şöyle üç yumurta, bir su bardağı da toz şeker. Bunlar güzelce çırpıyorum arkadaşlar. Yemeği yedik, çayı içtik. Çocuklar babalarıyla uzanıyor içeride. Ben de mutfağa girdim. Ee, hazırlığım var diyerekten. Haydi başlayalım. Bismillah. Şöyle vanilyamızı da ekleyelim. Yumurta kokusu çıksın. Şöyle bir çay bardağı da süt. Özellikle baktım bir çay bardağı yazıyor. Şu bir, şu da buçuk arkadaşlar.
İnşallah güzel olur vallahi. Zaten misafir gelecek ya, bir aksilik olmazsa olmaz ama yine de inşallah iyi olur. Hadi bakalım. Şöyle bir yağlı kağıt seriyorum. Şu elmalarımı tabanına yayacağım arkadaşlar. Tabanına güzelce yaymam gerekiyor. Şöyle güzel bir şekilde muntazam. Evet arkadaşlar, elmalar güzelce yaydım. Vallahi çok dikkatli bir şekilde yaydım. Şimdi hamurumuzu dökelim. yüz yetmiş beş derecede yirmi dakika pişirmem gerekiyormuş. Dediğim gibi bir kere yaptım da ben unuttum gittim. Evet, kekim fırına girmeye hazır. yüz yetmiş beş derecede yirmi dakika pişirip geliyorum. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, ıslak kekimi yapıyorum. Şimdi elmalı rulo kekimi fırından çıkardım. O bir soğusun. Biraz soğuduktan sonra saracağım onu. Ya da sarsam mı? Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle sarayım da herkese yetsin. Haydi hoppala. Düşme ne olur. Heh, şöyle oldu. Biraz şöyle dursun. Yatışsın şöyle. Heh. Vallahi sofra bezim temiz. Dur Ramazan dur.
Bana mı dürdün bunu?
Allah. He dur. <laughs> Bana mı dürdün bunu diyor. Aynen. Arkadaşlar şuna koyayım. Yarın bir de en son servis yaparken pudra şekeri serperim. İnşallah yarın da çekime devam edebilirim. Ev görmesine geliyorlar. Dedim mi bilmiyorum, demedim. Bayağı kalabalığız. Buhar yapabilir. Şunda biraz dursun. Daha sonra alacağım. Korkuyorum.
Merak etme. Hı?
Hiç merak etmiyorum. <laughs>
Kesemem ki.
Aa, çok güzel oldu. İlk dilimimiz Mustafa'mın. Heh.
Bak o senin kurtardı.
Evet, o beni kurtardı.
Çoktan.
Şöyle arkadaşlar. Pudra şekeriyle daha güzel olur.
O senin.
Vallahi satın alınanlardan bin kat iyi. Al bir de çatal vereyim, sen ye bunu al.
Hayır sana.
Arkadaşlar işimi riske atmak istemiyorum. Altına kağıt havlu serdim. Çünkü
Dikkat. Yavaş yavaş.
<laughs> çünkü şey yapabilir, terleme yapabilir. Korkuyorum. O kadar emek boşa gitmesin. Heh. Ramazan gel ye dürümünü. <laughs> Biraz görüntü kötü ama arkadaşlar servis tabağında daha güzel gözükecek.
Hı?
Güzel mi?
Hı.
Ye hadi.
Hı.
Ye annem ye. Mustafa bugün çok hastaydı arkadaşlar. Aşırı ateşi vardı. Diş patlatıyor. Azı dişi. Çocuk resmen yıkıldı. Bir şey de yemedi doğru düzgün. Ye annem ye. Şimdi ben bunu mutfağımdaki fırınıma koyayım. Soğuk.
O çürük diş mi çıkıyor çürük?
Evet annem.
Çürük.
Yarın servis ederiz inşallah. Evet arkadaşlar, şöyle hamurumun mayası da güzel gelmiş. Bunu da hemen bir çırpıda şey yapacağım. Yuvarlayıp böyle tepsiye koyacağım. Tepsi mayasını alsın. Bunu da pişirelim. Mayasını bir alalım şöyle havasını yani. Tezgahım da bir dolu arkadaşlar. Tezgahta niye yapmıyorsun derseniz, daha şey çıkardım, o duruyor. Islak kek yapacağım ya. Soslu ıslak kek. Ağlayan pasta değil. Onun malzemeleri duruyor. Şurada yapıvereyim dedim. Tepsi mayası gelene kadar ben keki çırpar fırına atarım. Evet, şöyle poğaçalarımı tepsiye dizdim arkadaşlar. Tam yirmi bir tane var. dört, sekiz, on iki, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi birmiş. Adam başı ikişer tane koysam bayağı yeter. Ondan sonra çocuklara bir koyarım. Büyüklere iki koyarım. Ee, şimdi üzerini sofra beziyle kapatacağım. Ee, tepsi mayasını alsın. Yumurta sarısı sürüp fırına atacağım. Biraz beklesin arkadaşlar. Şöyle.
Evet arkadaşlar, ben ıslak kek yaparken sen şarj bit. Telefon kapan. Ben daha bire konuşuyorum. Ramazan sesini kısar mısın rica etsem? Şöyle poğaçalarımın mayası geldi arkadaşlar. Islak kekimin sosunu yaptım. Şöyle arkadaşlar ben hız kaybetmeden yoruldum. Ee, yumurta sarısına biraz pekmez ekledim. Daha iyi kızarıyor böyle. Püf noktası Ramazan. Lazım olur belki. Şöyle sürelim.
Ne?
Fırına atalım. Fırınım sıcacık arkadaşlar. Elmalı rulo keki yaptım. Ardına ıslak keki sürdüm. Ee, poğaçayı da süreceğim. Fırınımı hiç soğutmadan şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Ee, işimi yapıyorum yani.
Neyi senin işin?
Ben şöyle tek elle süremiyorum arkadaşlar. Car çabuk süreyim. Üstüne de bir susam atayım. Bunu da pişireyim, soğutayım, üstünü kapatayım. Sabah bir temizleyeyim, ortalığı toparlama kalsın. Zaten ondan sonra misafirlerim gelir.
O, ondan sonra görüşürüz.
Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, poğaçamı da fırına attım. Şimdi ıslak kekimin de sosunu dökeyim. Sabaha kadar güzel çeksin, soğusun. Şu fırınımın tepsisinde yaptım. Borcamım falan kalmamış. O yüzden şöyle sosum da görüyorsunuz güzel. Şimdi öncelikle bunu bir keselim. Şöyle bir, iki, üç, dört. Şöyle. Ben yanlış bıçak mı kullandım diye düşünüyorum. Yoksa kekim mi? Daha şey bilemedim. Şöyle güzel çatalladım arkadaşlar. Şimdi sosumuzu dökelim. En son süslemesini yaparım. Bunu da dinlenmeye bırakıyoruz. Saat on bir olmuş arkadaşlar. Şöyle elimde yıkanacakları yıkadım. Makine dolmuştu bir sürü. Ondan sonra tarif yapınca makine niye kaymış ya böyle. Makineyi de çalıştırdım. Sabaha kase bardak lazım. Ondan sonra şöyle lambayı yakalım. Flaşı açmayacağım. Islak kekim de bu şekilde. Elmalı ruloluk, elmalı rulolu, lafa bakın. Elmalı rulolu. Elmalı rulo kekim de burada. Bu da çok güzel. Poğaçalarım da pişti. Çok güzel.
Şöyle poğaçalarım da çok güzel pişti arkadaşlar. Pufidik pufidik oldular. Şimdi bunun sıcağı çıksın. Böyle bırakamam tabii ki de. Sıcağı çıkınca üzerine bez örteceğim arkadaşlar. Böyle koyarsam sabaha kadar e, israf olur, yani kurur. Sıcak koyunca da hamur olur. E, biraz da bunu bekleyeyim. Çocuklar uyudu. Şöyle çok güzel görünüyor. Ertesi günden selam arkadaşlar. Şöyle kaldığımız yerden devam edelim videomuza. Biz bir kahvaltı yaptık arkadaşlar. Eşim hala uyuyor. Bugün günlerden pazar. Onun bugün tatili. Ses etmedim, uyusun. Kalkınca bir kahvaltı hazırlarım. Makinemi akşam çalıştırmıştım. Ee, sabah uyanınca arkadaşlar yedi buçukta uyandıydım ben. Hep yerleştirdim yerine. Şimdi e, çok az işim var. Biraz e, tezgah toplayacağım. Akşamdan hazırlık yapmanın faydaları. Şöyle arkadaşlar. Elmalı rulo kekimiz servise hazır. Altındaki şeyleri de çıkardım, kağıt havluları. Üstüne pudra şekeri gezdirdiydim. O da erimiş, içine çekmiş. Bakar mısınız? Servis etmeden önce bir daha serpelerim şöyle. Bu cepte. Şu da ıslak kekim. Bunu akşam gösterdim mi bilmiyorum. Gösterdim. Bayağı sosunu çekmiş. Ondan sonra üstünü süsledim. İnşallah tadı da güzeldir. Bir de şu fırından memnun musun diyorsunuz arkadaşlar. İnanın ben bu fırını bir kere kullandım. Ee, onu da pek sevemedim. Benden de var. Fırını ısıtmadan keki sürdüm. Hani bir boş çalıştırmak gerekiyormuş. Ben de çalıştırmadım. Ondan sonra kekim kabarmadı. Ee, ben eski fırınımda yapıyorum arkadaşlar. Bakın şu görmüş olduğunuz her şeyi eski fırınımda yaptım. Ondan sonra eşim akşam diyor ki e, şu fırını bir de neden kullanmıyorum? Hani buradan sıcaklık verip de dolabı ondan sonra mahvetmesin diye. Önce bir balkonlar girişi falan mı süpürsem? Ya da neyse mutfağı bir toparlayayım. Ondan sonra eşim, eşim uyanınca da e, evi süpürürüm. Lavaboları bir akıtayım, yıkayayım. Asperox falan sıkayım. Parlatayım. Öyle bakalım. Haydi günümüz devam ediyor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar saat on ikiye gelerekten şöyle kılıfları falan kaldırdım. Oturma odamı da e, süpüreceğim. Fazlalıkları kaldıracağım. Şöyle süpürgemi getirdim. Şu halıyı değiştireceğim arkadaşlar. Bu bizim günlük halımız olsun. Gri var ya kaynanamın aldığı. Onu getirip sereceğim. Ee, başka ne diyecektim? Ha, evi havalandırıyorum şöyle. Camları bir güzel açtım. Lavaboları falan yıkadım şöyle. Havluları değiştirdim. Ondan sonra bir de makineye çamaşır attım.
Şöyle buranın camını da açtım. Dış çelik kapıyı açmadım, oradan e, endişeleniyorum fare mare girer diye. Bizim dış demir kapı dış demir kapının altı açık ya. Mutfak da açık. Ceyran yapıyor. Mutfağı, mutfağı da süpürdüm. Şu bulaşıklar kalkacak. Bakın şu kapının altı açık ya. Burayı açamıyorum fare, yılan, börtü, böcek girer diye. Odaları, mutfağı açtım. Bir güzel havalandıracağım. Bakalım öğlenden sonra mı gelirler? Biri bulur yine gelmeleri. Ben şöyle ufaktan misafirlerimiz geldi arkadaşlar. Şöyle servis tabaklarına koydum. sekiz tane büyük var. üç tane de küçük var şöyle. Bizimkiler. Bir tane de misafirin çocuğu.
Gotta go.
Şöyle elmalı rulo kekimiz enfes gözüküyor.
Şöyle elmayı el. Evet gözüküyor.
Şuraya lahana turşularımdan koydum. Makarna salatasının yanına.
Yani koy.
Şöyle garnitürümü süzdüm. Buraya ikra kornişon doğradı.
Koydan koydum.
Şunları da lahana pişiyor. Annem koydu.
Bunları ayarlayayım.
Şunları da lahana için koydum arkadaşlar. Ayrı koyalım dedim. Hani suyu belki e, şey yapar, tatlılara geçer.
Arkadaş ayarını koyayım. Böyle şey yapar.
Burada yoğurdumuz var. Makarnamız haşlanıyor.
Yoğurdum var bakalım.
Daha pişmiş abla. Evet, indireceğim şimdi. Çocuklar acıkmış, onlara koyayım. Poğaça da fırında arkadaşlar. Lahanamız pişti. Şöyle annem koyuyor. Anne tabağı. Şöyle gördüğünüz gibi poğaçalarımız da ısındı. İkra makarna salatalarımızı koydu. Şu eşimin tabağı, onu ayıracağız. Enişteme poğaça. Evet arkadaşlar, misafirlerim gitti. Şöyle ev hediyelerimi sizinle paylaşacağım.
Bir çaydanlık tabağı.
Allah'ım gel yanıma. Gel beraber tanıtalım. Bir makine çalıştırdım arkadaşlar. Ondan sonra yedik, içtik, çok güzel vakit geçirdik.
Bir süt tabağı.
Ondan sonra bir de tezgahın üstünde var. Almadı makinem. Bir daha çalıştırırım galiba. Onları bir yer, yerine yerleştirip bir posta daha çalıştırırım. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Çam sakızı, çoban armağanı, ev hediyesi.
Evet.
Evimizi görmeye geldiler. Allah razı olsun gelenden de gelmeyenden de. Çok beğendiler evi.
Ben bir çaydanlık
Mutfağa bayıldılar. Geniş geniş, ferah ferah diye. Bir de e, YouTube'da daha büyük gözüküyor. Çekimlerde daha büyük gözüküyorlar dediler. Ben de dedim videoda büyük gözüküyor. Hani geniş açıyla falan çekiyorum ya.
ve bardak ay.
E, daha devasa büyük gözüküyor ama normal, yeterli dediler. Her neyse arkadaşlar, ben bir şöyle göz gezdirdim. Yalana gerek yok. Bir açtık baktık çocuklarla, bir de sizinle paylaşmak istedim. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir süt tenceresi, on litreyi falan alır galiba. Köy yerinde de çok lazım bir şey arkadaşlar. Annem yanıma otur da görsün arkadaşlarımız. Bununla şu sini bir kişiden arkadaşlar. Bir de şöyle içinde neler var? Sürprizler var. Kaşık, küçük çatal, büyük çatal, tatlı kaşığı, çay kaşığı. Hepsi de düz.
Vallahi benim şöyle bir şeyim yoktu zaten. Hani e, süt kaynatmaya olsun. Hani bundan on kiloluk melemen bile yapılabilir. Aklınıza ne geliyorsa yapılır işte. Ondan sonra şöyle bir e, nevresim. Yatak örtüsü mü? Ha, çok amaçlı örtü. Şöyle sarılı yeşilli. Tek kişilik mi çift kişilik mi bilmiyorum. Ha, tek kişilikmiş. Mi, çift kişilik mi? Çift kişilik. Bu da şöyle çok güzel. Buna da bayıldım. Bunun da rengi çok güzel. Çağla yeşili ve sarı çiçek. Bunu da şöyle alalım. Şöyle içecekler falan var. Birkaç gıda var. Ee, şurada da gıda var. Onları göstermeyeyim arkadaşlar. Ivır zıvır makarna, işte e, luppo falan. Şunlar da bir kişiden. Şöyle bardak, su bardağıyla şey, kalpli tabak. Şöyle altı tane mi? Aynen altı tane şöyle pembe kalpli bir tabak. Çerezlik olabilir. Şöyle koyayım. Bu da bir de şöyle Paşabahçe'nin su bardağı. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Çok teşekkür ediyorum. Düşünmeleri yeter. Şurada da şey var. Şunun e, sahibinin şöyle yazmayla şey koymuş. Çorap koymuş. Şöyle bir yazma. Bunlar da bir kişiden, şu bardakla kalpli tabak. Şu da bir kişiden arkadaşlar. Şöyle bir meyve kasesi veya kek de çırpılabilir. Ben severim böyle cam kaseleri. Bir de şöyle çerezlik. Şöyle. Bu da çok güzel. Şöyle kare. Tam çerezlik yani. Bu da bir kişiden. Şu siniyle işte şu siniyle arkadaşlar şu süt tenceresi içindeki kaşıklar da bir kişiden, öyle söyleyeyim. Ayrı ayrı değil. Sini. Şu evimdeki siniden büyükmüş şöyle. İnşallah görüyorsunuzdur. Sini köy yerlerinde lazım oluyor arkadaşlar. Hani yemekten ziyade toz biber çektirip üstünde kurutabiliriz. Salça döküp üstünde kurutabiliriz. Hani bir büyük yemek verebilirsek inşallah Rabbim o günleri de gösterir. Ondan sonra sinilere koyup hani sofralara dağıtabiliriz. Köy yerinde olmazsa olmaz sini. Şöyle birisi de çaydanlık almış arkadaşlar. Bir misafirim de çaydanlık almış. Açmaya gerek var mı ki?
Oo, bu da çok güzelmiş. Şöyle arkadaşlar, bu da dediğim gibi mevlütlerde, davetlerde çaydanlık çok gidiyor. Bardak olsun, sürahi olsun lazım. Keselerine bereket olsun. Teşekkür ediyorum. Düşünüp gelmeleri önemli. Hepsini çok beğendim. Bizim buralarda böyle. Kimi para verir, kimi böyle e, ev hediyesi olarak kapkacak alır, kase alır. Videomu artık burada kapatayım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Misafir hazırlığı videosuydu ve ev hediyeleri videosuydu. Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.